Evet, merhabalar arkadaşlar. Ben Abdullah Ormancı. Bugün yepyeni bir konuyla güzel bir günle karşınızdayım. Bugünkü konumuz ne arkadaşlar? Ee, yorumlarda özellikle soruluyor. İşte abi sen zekanı kuvvetlendirmek için ne yapıyorsun? Böyle nasıl ezberin kuvvetli olabiliyor? Bir kere ilk başta çalışmak arkadaşlar. Yani çalışarak bir şeyleri elde edebiliyorsun. Devamlı onun üstünde yoğunlaşarak ezberini yapabiliyorsun. Ama tabii bu süreyi kısaltmak var. Yani bir adam var mesela on saat okur anca ezberler. Bir adam var bir saat okur hemen onu ezberleyebilir. Şimdi arkadaşlar ee, işte madde olarak yapılması gerekenler onu devamlı okumak. Sesli bir şekilde yazarak. Bu mesela ezbere kolaylık olur. İkinci olarak dua. Dua çok önemli. Yani hıfz, hıfz edebilmen için dua etmen gerekiyor. Bu manevi tarafı, icra tarafı, manevi tarafı. Şimdi bir de e, gıda tarafı. Gıda tarafı olarak da benim tükettiğim şunlar var arkadaşlar. Ben size de tavsiye ederim. Evet. Balık hapı. Balık hapını tavsiye ederim arkadaşlar. Eczanelerden almanızı tavsiye ederim. Bunların sahteleri de oluyor. Orijinallerinden eczanelerden temin edebilirsiniz. Balık hapı yağı diye geçiyor. Evet, bunlardan kullanabilirsiniz. Ekstra e, başka ne kullanabilirsiniz? Arkadaşlar e, şöyle bir balımız var. Şöyle bir bal var mesela. Organik çiçek balı arkadaşlar. dört yüz elli gram. Bunu da her sabah bir çay kaşığı, bir tatlı kaşığı olmak suretiyle tüketilebilir. Bunu da tüketirseniz bal yine beyinde yeni nöronlar üremesine ve daha zeki bir birey olmanıza sebebiyet verir. Tabi ceviz de var ama ben cevize girmiyorum. Neden? Maliyetler bayağı bir yükseliyor. Gerek yok yani. Gerek duymuyorum. Zaten iki tane ürünüm var yani. Ekstra bir şey gerek duymuyorum. Evet arkadaşlar, ben daha yeni aldım. Balı yeni kullanmaya başladım. Ama balık hapını bir iki aydır kullanıyorum. Gerçekten fark ediyorum. Hani toplumdaki böyle bana karşı insanların yaklaşımında, verdiğim cevaplarda gerçekten fark ediyorum arkadaşlar. Bir de ben okuyan da bir insanım. Okuduğu, okuduğumu böyle mesela önceden fazla kolay hıfzedemezdim. Ama şimdi mesela bunda balık hapını yuttuktan sonra daha bir böyle hıfızda bir kolaylık oldu yani. Ben onu hissediyorum. Tavsiye ederim. Gerçek balık haplarında. Ee, dediğim gibi arkadaşlar bu balı da mutlaka tüketin. Bal biliyorsunuz hani sünnette de var. Hani peygamberin e, ba, peygamber mesela balı çok severmiş Aleyhisselatü Vesselam.
Ee, diyeceklerim bu kadar. Çay olarak da arkadaşlar yeşil çay için. Kilosu seksen lira. yüz gram veriyorlar sekiz liraya aktarlarda. Güzel. Ee, şöyle göstereyim. Nerede? Ha, burada. Şöyle alabilirsiniz arkadaşlar. Sallamalardan tavsiye etmem. Tamam mı? Şöyle alın arkadaşlar. Bunu güzel demliğinize koyun. Kaynatın. Oturun, için. Ne faydası var? Stresi alıyor. Rahatlamaya sebebiyet veriyor. Kaşığı da yutuyorduk bu arada. Hatta şöyle bir şey de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu yeşil çayı yapıp içine de güzel bir kaşık, bir çay kaşığı şu, e, bal koyarsın, bal koyarsınız. Arkadaşlar çok güzel oluyor. Gerçekten çok güzel oluyor. Hiç şekere de ihtiyacınız yok. Evet. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Ee, bu videodaki amacım neydi? <coughs> Zekanızın daha kuvvetli olması, e, maddesel, gıdasal ve e, uygulamalı olarak, manevi olarak nasıl kuvvetlendirebilirsiniz? Dua mesela çok önemli. Duada şunu diyebilirsiniz arkadaşlar. Elinizi açarsınız. Allah'ım benim hıfzımı kuvvetlendir. Sana karşı faydalı hizmet edebileceğim noktalarda, hani sana karşı, hani şimdi kalkıp da bir adam işte e, iddia oynayacağım hıfzımı kuvvetlendir dememesi gerekir. Öyle değil mi? Ama normal mesela kitap okumak istiyorsun, öğrenemiyorsun. Ha, kitap okuyorsun, oradaki şeyleri öğrenemiyorsun. Bu da şevkini kaçırıyor. Allah'ım ne olur bana e, bunu öğrenmeyi nasip et, hıfzımı kuvvetlendir. Yani dua da bu şekilde edilebilir. Umarım videodan memnun kalmışsınızdır arkadaşlar. Yani bilgim bu kadar. Evet ama e, her gün daha böyle kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Daha çok bildikçe sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Umarım daha güzel şeylerle karşınıza çıkacağım. Sizleri seviyorum. Ben Abdullah Ormancı. Allah'a emanet olun.